Herkese iyi günler merhaba arkadaşlar. Ben İnci Bebek arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Bir ikilinin yarışını yapıyoruz arkadaşlar. İkili kim derseniz arkadaşlar Messi ve Ronaldo hep top oynatmaya çalışacaklar arkadaşlar. Biraz da araba şey gelsinler dedim ben arkadaşlar. Ve dedim ki Messi dedim, Ronaldo abi dedim, siz arabalarınızı getirin dedim, yarışın siz dedim. Onlar da en hızlı arabalarını getirmeye çalıştılar. Evet, görüyorsunuz ilk önce eski lüks arabalardan, sonra gittikçe daha da lükse doğru çıkacak. Evet. Bugün Ronaldo abi ve Messi abi şu anda birbirine sinirliler. Geçen izlediyseniz anlamışsınızdır zaten. Evet, şimdi herkes arkadaşlar arabasına binsin, sonra yarışmaya başlasın. Şimdi arkadaşlar bana Toyota Civic EG6 vs Tofaş mı kazanır bilmiyorum. Bana Honda Civic EG6 kazanır gibi geliyor çünkü baksanıza araba modifiyeli falan, arabanın arkasında egzoza, yani egzoz daha güzel falan, yani motoru falan da açık arkadaşlar. Bence Toyota kazanır diyorum. <coughs> Evet arkadaşlar görüyorsunuz. 3, 2, 1, başla. Oo arkadaşlar Tofaş çok güzel kalkış yaptı. Evet. Honda Civic gidiyor. Honda Civic. Honda Civic iyi gidiyor şu anda. Honda Civic. Oo Tofaş yetişiyor arkadaşlar. Tofaş yetişiyor. Oo arkadaşlar Tofaş geçti. Nasıl geçti? Arkadaşlar gördünüz mü? Tofaş geçti. Anlamadım ben nasıl geçti arkadaşlar. Ben Tofaş'ı bu kadar iyi bilmezdim. Allah Allah. Arkadaşlar şu anda Messi 1-0 önde. Bakalım kazanabilecek mi? Görüyorsunuz Messi. Messi'nin arabası. Oo arkadaşlar. Messi'nin arabası Tofaş deldi. Ama Tofaş'ın bir kötü yanı var. Çarptım mı araba gidiyor arkadaşlar. Öyle bir özellik var arabada. Araba çarptım mı mahvoluyor. Arkadaşlar görüyorsunuz şu anda Messi 1-0 önde. Bakalım ya ikinci yarış nasıl olacak? İkinci yarışta Ronaldo. Oo, Ronaldo arkadaşlar süper sport bir araba aldı. Princip Deveste 8 Deveste 8 bir araba aldı. Bakalım Messi hangi arabasını alacak? Messi de ne aldı? Nissan GT-R R35'ini aldı. Sizce arkadaşlar kim kazanır? Ben yorumlara yazmayı unutmuyorsunuz ha. Ben diyorum ki Ronaldo kazanır. Bakalım kim kazanacak?
Evet. Oo arkadaşlar kazandı, Ronaldo kazandı. Ama yani belliydi arkadaşlar. Ronaldo'nun kazanacağı zaten belliydi. Evet. Messi acayip sinirlendi arkadaşlar. Şu anda Messi 1, Messi 1, Ronaldo 1, ikisi de 1-1. Bakalım kim kazanacak, kim çevirecek diyorum. Arabalar da falan çok güzel ama arkadaşlar. Evet. Ama araba çok güzel arkadaşlar. Ben Nissan GT-R R35 çok seviyorum. Oraya mı çekeyim? Tamam öyle çek. Şimdi sırada ne var? Joy Cyclone var arkadaşlar. Joy Cyclone. Bakalım Ronaldo hangi arabasını alacak? Ronaldo sizce hangi arabasını alacak arkadaşlar? Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Yorumlara yazmayı unutmayın diyorum. Evet. Şimdi sırada. Oo, bu arada arkadaşlar etkili Overflow NV XXR arkadaşlar. Süper, yine süper. XXR bu Koenigsegg Regere'ye benzetiyorum arkadaşlar. Koenigsegg Regere'ye benzetiyorum. Sizce arkadaşlar hangi araba benziyor yorumlara yazmayı unutmayın. Ondan sonra hemen başlasınlar. Evet arkadaşlar, iki arabanın tasarımı da birbirine çok benziyor. Ama nedense sanki Messi'nin arabasının tasarımı daha da güzelmiş gibi geliyor. Aman ne oluyor? Ha, arabayı götürüyorlar, evet. Oo arkadaşlar. Bak bak bak. Nasıl da geçti. Arkadaşlar şuna bakın. Oo arkadaşlar. Öyle bir geçti ki. Yani arkadaşlar burada Ronaldo ezildi. Bakın bakın bak ne yapıyor. Üstünden geçiyor yani bildiğiniz. Şu anda evet, Messi bitirdi. Arkadaşlar son yarış. Son yarış. Şu anda Messi 2, Ronaldo 1. Bakalım Messi 3-1 mi yapacak? Yoksa Ronaldo 2-2 mi çıkaracak? Bakacağız. Çok merak ediyorum şu anda. Yani ben arkadaşlar şu anda ben Ronaldo'nun yerinde olsam öyle bir gaza gelirdim ki, öyle bir gaza gelirdim ki o arabanın gazına öyle bir basardım ki arkadaşlar. Yani arabanın gazı yerinden çıkardı. Öyle basardım yani kazanmak için.
Evet, görüyoruz şu anda. Ronaldo'nun da arabası güzel arkadaşlar. Ronaldo'nun arabasını da ben beğeniyorum. Evet arkadaşlar, Messi'de Nissan Skyline yok, Nissan Nismo 370Z var. Ronaldo'da da ne var? Penetratör diye bir araba var. Ama Ronaldo'nun arabası daha hızlı arkadaşlar. Arkadaşlar son yarış olduğu için bu biraz daha uzun. Bakalım hangisi kazanacak. Şu anda Ronaldo daha iyi gidiyor. Ronaldo daha hızlı gidiyor. Ama bakalım her an değişebilir. Her an bir kaza olabilir. Her bir virajda araba daha da yavaşlayabilir. Daha da hızlanabilir. Şampona da yuvarlanabilir. Ne olabilir hiç belli değil. Bakın şu an toprak yolu girdiği gibi. Oo arkadaşlar. Bakalım inşallah araba gidiyordur. Çünkü kaybeder ve Messi kazanır. Oo, Messi şu anda ne geçiyor arkadaşlar? Demek istediğim buydu. Anladınız sanırım. Demek diyorum. Evet. Şu anda bayağı o tersten gidiyor. Ronaldo tersten gidiyor. Ronaldo geldi. O Ronaldo önüne kırdı. Ronaldo Messi'nin önüne kırdı. Oo Messi trenlerin içine çıkacaktı ki son anda kurtuldu. Ronaldo centilmenlik yaptı. Messi bekledi. Ama diyorum ki arkadaşlar bence Ronaldo kazanacak. Bana Ronaldo kazanır gibi geliyor. Şu anda Messi birinciliğe doğru gidiyor. Messi daha da gaza basıyor. Messi daha da ileri gidiyor. Ama Ronaldo kazanır gibi geliyor. Çünkü ilk başta gördüğümde Ronaldo'daki o potansiyeli görmüştüm arkadaşlar. Ronaldo o gaza bastığındaki o arabanın hızını görmüştüm. Yani Ronaldo gaza basarsa eminim ki yarışı kazanabilir. O yüzden Ronaldo'ya güveniyorum. Ya Ronaldo yapma şöyle şeyler. Ronaldo yapma. Ronaldo yapma dur. Ronaldo, Ronaldo. Arkadaşlar taraf tutmuyorum ama Ronaldo'nun kazanacağını söylüyorum. Bana göre Ronaldo kazanacak. Neden derseniz. Çünkü <coughs> arkadaşlar adam gaza basınca o ilk baştaki yeri gördüm ben. Araba daha da hızlı. Şu anda da görüyorsunuz bakın. Biz araba isterse gaza basıyor ve geçiyor. Ama ben Ronaldo'nun Messi ile böyle çekişme rekabet olmasını sağlaması için bence bilerek yavaş gittiğini düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bakın hatta şu anda görüldüğü gibi bayağı bir, bayağı bir mesafe var aralarında. Şu anda Messi bayağı bir sinirlidir bence.
Ondan sonra şu anda Ronaldo gidiyor. Ronaldo bayağı bir hızlandı. Evet, Ronaldo nereye gidiyorsun? Oo, Ronaldo arkadaşlar kaza yaptı. Ronaldo bakalım tekrar Ronaldo. Bakalım Ronaldo tekrar eski yerine kavuşabilecek mi? Aa, dönemedi. Ronaldo arkadaşlar tersten gidiyor şu anda. Evet. Ronaldo tersten gidiyor ama bakalım kazanabilecek mi? Kazanabilirse kaçıncı olur? Kazanabilirse tekrar rövanş yapacaklar mı yoksa kazanamazsa 3-1 MS mi edecek? Çok merak ediyorum şu an arkadaşlar. O bayağı bir iyi şu anda. Evet. Aman, tamam. Evet arkadaşlar şu anda son saniyeler arkadaşlar. Son 500 metre. Son 500 metre. Evet. Son 500 metre. Son 500 metre. Gittikten sonra kazandı mı? Kazandı mı? Messi kazandı. Yok, Ronaldo kazandı arkadaşlar. Ronaldo birinci oldu. Evet arkadaşlar. Yok, Ronaldo arkadaşlar durum 2-2 yaparak rövanş yaptı. Aa, Messi gidiyor, Messi gidiyor. Aa, Ronaldo peşinden gidiyor. Bir dakika, Ronaldo yetişecek galiba ona. Evet. Arkadaşlar. Ronaldo yanına gidiyor. Bir şey diyecek galiba. Rövanşını mı yapalım falan diyecek. Arkadaşlar rövanşını yapılması istiyorsanız aşağıdan hemen like butonuna tıklamayı unutmuyorsunuz. Bir de abone ol kısmına tıklayıp abone olduktan sonra çanı da açmayı unutmuyorsunuz. Bakalım ne konuşacaklar. Aralarında bir şey konuşuyorlar. Sinirliler galiba arkadaşlar, baksanıza. Birbirlerine sinirli. Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna gelin. Video hoşunuza gitti, like atmayı unutmayın. Abone olmayı, ondan sonra abone olduktan sonra da çanı ve zil açmayı unutmayın diyorum. Görüşmek üzere. Yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.